Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft birinci bölümü oynuyoruz. Arkadaşlar şurada bir tane şey gördüm. İskelet. Boğulmuş oldu. Arkadaşlar onlara dalsam mı diye düşünüyorum. Böyle içine girdim suyun. Arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Geliyor, saldıracak saldıracak. Vuramaz ki, vuramaz ki. Yanımda. Yanımda yanımda yanımda. Gelsenize. Arkadaşlar ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar güzel bir yer bulamadım hala, meşe odununda güzel. Şöyle şuraya zıplayabilir miyim? Zıplayamam, o yüzden şöyle şunu koyalım. Üstüne zıplayalım. Shift. Pro Parkour Player'a geliyor arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar düştüm ya. Nasıl düşebilirim? Pro parkurcuyum ben. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çıktım arkadaşlar. Şöyle şuradan da çıkalım. Neyse. Of, canımız gitti ya. Keşke öyle inmeseydim. Arkadaşlar kötü bir yerde başladık bence. Yani başka bir yere gitmek istiyorum ben. Evet, canımız gidiyor. Pek yok ben. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar güzel bir yer gördüm galiba. Evet, ormandan çık çıktık galiba. Evet, ormandan çıktık ama hala güzel değil gördüğünüz gibi. Biz galiba çok kötü bir yere düştük ya. Kıralım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.